Bir video sorumuz var. Hocam müsaadenizle bu video soruyla başlayalım.
Memnuniyetle.
Aleyküm hocam, hayırlı iftarlar. Hocam benim size bir sorum olacak. Ee, ben oruç tutmak istiyorum ama e, annem diyor ki okuldan dolayı e, hafta sonları tutmamı istiyor. Ama ben tutmak istiyorum hocam. Sizce ne yapmalıyım?
Kızımız kaç yaşında acaba?
on üç yaşındayım dedi değil mi? Yanlış mı duyduk? on üç dedi sanki. Tekrar izleyebilirsek yanlış olmasın. Yönetmenimizden rica edelim.
Aleyküm hocam, hayırlı iftarlar. Hocam benim size bir sorum olacak. Ee, ben oruç tutmak istiyorum ama e, annem diyor ki okuldan dolayı e, hafta sonları tutmamı istiyor.
Ha, oruç tutmak istiyorum demiş.
Ama ben tutmak istiyorum hocam. Sizce ne yapmalıyım?
Oruçu on üç anlamışım. Hocam yaşını söylememiş.
Ben kızımızı tebrik ediyorum. Kızımız doğru yoldadır. Anneciği böyle şefkat etmesi, e, bu şefkat yanlış yolda bir şefkattir. E, kızımız bilmiyorum belki de ergenlik çağına ulaşmıştır. Öyle olunca hele farz olur.
Hı hı.
Onu şu anda biz bilmiyoruz ama yani e, yani on üç on dört yaşlarında bizim coğrafyamızda e, ergenlik çağına ulaşıyor çok defa e, kızlarımız.
Bilmiyoruz. Hı hı.
E, öyle olursa farz olur. Öyle olunca farz olur. Yani annenin şefkat etmesi, kızım hele uyusun namaza kaldırmayayım. Yanlış bunlar. Bunlar doğru değil.
Ama üzerine farz değilse annesi haklı o halde. Hani hafta sonu tut, okulun var demesi uygun.
E, doğru. Eğer, o, o zaman anne haklı olabilir yani.
O zaman haklı. İki şekilde de hocamız cevaplamış oldu sevgili izleyenler.
Öyle, öyle efendim.
Ee, Gümüşhane şu anda bizi izliyormuş hocam. Gümüşhane Kaletaş Köyü.
Evet.
İmam Hatibi olarak sizleri seyrediyorum diyor hocam. Selam ediyorlar Gümüşhane'den.
Ve aleyhisselam.
Gümüşhane'ye selamlar. Malatya bizi izliyor. Malatya bir kez daha geçmiş olsun. Selam ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Tekirdağ bizi izliyormuş. Teşekkür ediyoruz. Bulunduğunuz köyleri, kasabaları, şehirleri yazarsanız buradan selamlaşırız inşallah. Yine bir video sorumuz olacak. Görelim.
Hocam selamünaleyküm. Bizim
Aleyh.
Aleykümselam.
seksen gram altın var. Ee, iki ay içerisinde aldık. Ee, bunun bize zekatı, fitresi düşer mi? Hocam cevaplarsanız sevinirim.
E, fıtresi vaciptir. Fıtresini vermek lazım ama zekatla mükellef olması için üzerinden bir yılın geçmesi lazım.
İki ay oldu diyor.
Henüz iki ay olmuş daha.
Dolayısıyla zekatla mükellef e, değiller.
Değil.
seksen gramda nisap miktarı aslında eğer bir yıl olmuş olsaydı zekat vereceklerdi.
Mükellefti e, ama on ay sonra mükellef oluyor.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Telefonumuz var. Telefonla devam edelim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar efendim.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Ben Van'da arıyorum da Aydın.
Hayırlı Ramazanlar. Buyurun. Nereden arıyorsunuz?
Van, Van'da arıyorum Aydın Kartal.
Van'a selamlar. Hayırlı Ramazanlar. Buyurun.
Sağ olasın size de efendim hocama bir sorum olacaktı.
Teşekkürler. Buyurun.
Şimdi mesela yüz gramlık bir altın olsa ne kadar zekat düşer mi?
Kaç gram dediniz altın?
yüz gram, yüz.
Tamam, hemen ben hesaplamaya çalışayım. Başka?
Bir de e, hocam e, şöyle bir durum da var.
Evet.
Mesela benim e, bekarlarım da var, bekar. Dört tane bir, bir, bir bekarım da var.
Dört tane bekarınız var.
Evet.
Evet, evlenecekler. Hani acaba evlilik e, masrafı için ayırmıştık bunları diyorsunuz. Öyle tahmin ediyorum. Yine de zekat düşer mi?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Peki.
Toplam kaç gram?
yüz gram hocam.
E, iki buçuk gram mı zekat düşer? İki buçuk gram.
Ben şimdi hemen
E, iki buçuk gramın hesabını yapalım.
hocam e, bin iki yüz kırktan yüz yirmi dört bin lira yapıyor. Onun da kırkta birine bakalım.
Evet.
kırkta biri de üç bin yüz lira yapıyor.
üç bin yüz lira.
üç bin yüz lira yapıyor, evet.
Zekatla mükellef.
Zekatta mükellef.
Yani onların evlenmesine gör ki Rabbimiz öyle kapılar açar, öyle bereketler verir. Yani evet, onları yapacağız. Diyelim ki bu parayı hac için biriktiriyoruz. Ev almak için, araba almak için biriktiriyoruz. Kız gelin edeceğim, oğlan evlendireceğim. Ee, değil mi ki o nakit duruyor? Üzerinden de bir yıl geçtiyse e, ve nisap e, miktarı içinde olduğundan dolayı mükellefiz.
Hattasınız değil mi?
Evet, evet.
Hocamı duydunuz, dinlediniz.
Evet efendim.
Çok sağ ol, teşekkür ederim efendim.
Sağ olun efendim.
Biz teşekkür ediyoruz. Van'a tekrar selam ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar. Ee, WhatsApp hattımızda video sorularınızı bekliyoruz. Elazığ Baskil Tavşan Uşağı köyünden selam ediyorlar ve aleyküm selam. Hatay Aktepe'den hayırlı iftarlar. Hatay geçmiş olsun. Deprem bölgesinden bir mesaj. Erdal Kılınç, Erol Kılınç yollamışlar. Ee, Çorum'dan izliyoruz diyorlar. Çorum'a da selam edelim. Yine bir video sorumuz olacak. Görelim.
Hocam sekiz yaşındayım. Sahura kalkmasam akşam, sabah oruç tutsam kabul olur mu?
sekiz yaşında bu kardeşimiz maşallah sahura kalkmadan oruç tutayım hocam diyor.
<laughs> Ama güzel kızımız, e, sahura kalkarsak orucu kolay tutarız. Yani hiç, hiç sahura kalkmadan susuz durmak kolay olmaz. O yüzden sahura kalkmanın zevkini de yaşamalı, ona da alışmalı.
Evet.
Güzel kızımız e, arada bir oruç tutmalı yani bu yaşlarda.
Hocam yeri gelmişken siz mesela işte o yaşlardayken ne hatırlıyorsunuz sahura dair, iftara dair, o döneme dair ne hatırlıyorsunuz?
Hatırlıyorum yani e, annemle babamla kalkar, mutlulukla, zevkle, heyecanla dam başlarına çıkardık. O zaman ben şimdi Kayseri'nin hacılarından bahsediyorum.
Hacılar Köyü.
Şehirde top atılır.
E, o, o top e, önce alev, ışık görülür, ses sonra gelir.
Hı hı. Evet.
E, o, o yüzden daha ses gelinceye kadar atıldı, atıldı diyerek <laughs> neşeyle sofraya koşuşurduk. Aile hep sofranın başında beklerdi ya.
Evet.
Evet efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.